Uluslararası piyasalarda petrol fiyatlarının sert düşüşü güvenli liman olarak bilinen altına olan ilgiyi arttırdı. Fiyatlar yaklaşık %1 değer kazandı. Ons fiyatı 1666 dolara çıkan altının gram fiyatı ise güne 330 TL'den başladı. Çeyrek altınsa 540 lirayı gördü. Peki yükseliş sürecek mi? Türkiye'nin önemli altın merkezlerinden olan Kapalı Çarşı'da bulunan esnaflar altının geleceği hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Altının önümüzdeki potansiyelinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Şu an mesela dolar bazında 1680 dolar. Türkiye'de de 330 bin lira civarında. Yani 1780-1800 lira kadar gidebilecek bir yolunun olduğunu söylüyorlar ons bazında altının. Ama bu noktada da bu güvensizlik ve böyle belirsizlik ortamında dünya genelinde konuşuyorum. 100 puan, 50 puan, 20 puanlık oynaklığın olabileceğini de söylüyorlar. Onun için hani 1800 olduğu gibi altının fiyatı 1600 lira, 1550 lira da tekrar gelebilir diye söylenen sözler var.
Petrol fiyatları dibi gördü. Dibi görünce dünyadaki tüm insanlar dünyanın en değerli metali olan altına koşuyor. 2020 yılı altın yılı olacak ve gene iddia ediyorum 2020 yılında altın rekora rekor katacak. Ve halk, dünyadaki tüm halk çünkü altına değer veriyor. Çünkü altın değerli bir metal.